Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Bugün solo lane'de Lunox oynayacağım. Rakip pickler gayet iyi. Eudora biraz sıkıntı olabilir. Belki biraz Gatot. Franco da çekerse sıkıntı olabilir. Onun dışında ama güzel bir combo yaparsak iyi iş yapabiliriz Lunox'a bu maç. Doğu girdik. Bakalım neler yapabileceğiz veya başımıza neler gelecek. Yükleme ekranı da olsun. Ben Gold Lane'e gidersem karşıma kim gelebilir? Bir bakıyorum. Paquito gelir sanırım. Paquito'nun hem %6'sı hem de infazı var. Bu biraz benim için sıkıntı olabilir.
Welcome to Mobile Legends!
Güzel maç başladı ama Gold Lane hangisi bilmiyorum. Seçmedim. Önceden de dikkat etmedim. Şöyle gideyim bakalım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şansıma ne çıkarsa o halde.
Smash them!
Bakıyorum. <clears throat> XP Lane çıktı.
All troops deployed.
Neyse o zaman. Sağlık olsun.
Good game!
O zaman Gatot'la kapışacağım galiba. Evet, Gatot'la kapışacağım. Şunu şöyle önereyim. Şöyle biraz vuralım. Jangan YouTube. Bu da YouTuber'mış sanırım. Aslında şöyle biraz son vuruş bekleme tarzıyla oynayabiliriz Gatot'a karşı. Zaten arkadaş pek fight yapmak istemiyor sanırım.
I've been away for too long. I've forgotten who I was.
<clears throat> Daha hiç XP alamadı. Gayet güzel.
I'm willing to sacrifice the world I love.
Güzel.
Only
İyi bir şekilde dürttük. Franco flash atmış. Okey.
why does the fight never end?
Şöyle yardıma geleyim. Bir tur çıkalım.
You have been slain.
Oh, Eudora'nın flash'ı yüzünden öldüm. Yardıma gitmeyeceğim bir daha. Kes onu bari, asist gelsin. Asist de gelmedi ya. Bu benim için kötü oldu. Ölmeyecek galiba. Evet, ölmedi. Eudora'nın flash'ı yok. Ona bir şey yapabilirler. Özellikle Hayabusa onu kesebilir. Direkt flash atıp kaçabilirdim ama öyle spelllerime kolay kolay kıyamıyorum ben. Tam vakti olduğunda anca atabiliyorum.
I can hear nothing when I'm dreaming.
Battle spell is ready. The enemy has slain the turtle. Okay.
Güzel, bunu kestik, sarım mı?
An ally has been slain.
Arkada iyi kesti onu ama.
Down.
Manam pek yok, o yüzden agresifliğe gerek yok diye düşünüyorum. Şunu şöyle alalım. Bota doğru da geçeyim. Görüşlerini aldım. <clears throat>
Enemy has been slain.
Gatot sanırım kule altında bekliyor.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Şöyle şunu alabilirsem bayağı iyi olur aslında. Güzel. Durumum nasıl? Farmım da fena değil aslında.
In a minute. Initiate retreat. Balance.
Bir şeyler yok gibi burada. O yüzden şöyle ormanları temizleyelim.
Who knows if it was a dream? Launch attack! Ally has been slain.
Gitsem kesemem, o yüzden gitmeyeceğim.
Why does the violence never end? I'm willing to sacrifice
Bana doğru dönüyor sanırım bir tur. Şöyle hazırda bekleyelim.
world by world.
Çok güzel.
You have slain an enemy. In a minute.
Item'ı tamamlamayacağım çünkü level aldığımda zarif taştan gelmesini istiyorum.
Launch attack!
Şöyle alalım ha.
I think I've met you in one of my dreams. Attack the Lord. Battle spell in cooldown.
Bana saldırırsa sarım dönecek birazdan. Bu çocuk hiç kule altından çıkmıyor ya.
Request backup.
Eudora buraya dönüyor olabilir mi? Dönmüyor. O zaman oynarız.
Been away for too long and forgotten who I was. An ally has slain the turtle. An enemy has been
Geri kaçmasa oynayacağım. Neyse, kulesini verecek sanırım bu hareketlerle.
Enemy has been slain.
Kahin alıyor ilk item. Buradan bayağı kasacağız biz. Hem yengeç alacağım, hem kule alacağım, hem de minyonlar.
Violence never ends.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Franco buraya doğru dönüyor ama şunun arkasına geçip alırım herhalde. Aynen öyle.
World I love.
Aç gözlülüğüm tuttu. Bir tur daha alacağım minyonları.
I've been away for too long and forgotten who I was.
Arkadaki duruma bakıyorum. Of, oraya yakın olsam bir double'ım var da.
Silence never ends.
Çok uzağım.
Shut down. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Vur buraya, vur vur vur.
Only truth.
Şu almadıkları ormanları ben hep temizliyorum. Yol üstü alırım.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Sarıya doğru hafiften dönelim. Ultim hazır değil fakat şöyle dürterim.
An ally has been slain.
Güzel. Tapa doğru hafiften döneceğim. Item ne alabilirim? Kutsal kristal gel buraya.
Willing to sacrifice myself for this world I love.
Şu çalıların birinde pusuyor olabilir. Şöyle hafiften iki çalıya da yok, burada yok sanırım.
Dream. Mega kill!
Güzel. Şuradan hemen minyonlardan kasalım bir tur.
Why does the silence never end? Attack the Lord! Balance.
Eklemek istiyorum aslında ama.
Our turret has been destroyed. An ally has slain the turtle.
Öleceğim ben, yapacağım bir şey yok orada. Biraz arada kaldım. Devam ederim diye düşündüm. Paquito sonradan geldiği için biraz sıkıntı oldu bizim için. Ama problem değil. Bizim takım iyi oynuyor ya.
Enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Tıpı tut, tıpı tut. Kule boşa gidiyor.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
Geliyorum takım.
Turret is under attack.
Kestiler onu galiba. Mor çarpı varmış hem de.
Enemy has been slain.
Şöyle yakalayabilirsek çok iyi olur.
You have slain an enemy.
Yani kesti mi? Çok güzel.
Enemy has been slain.
Hemen ne alıyoruz? Şunu, adalet kılıcını alıyoruz. Sonra fight'lara devam. Güzel. Yardım etmeye çalıştım ama beni tamamlamak için öldü. Biraz gerek yoktu ama olsun.
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain. Killing spree.
Çok güzel ya, takımı beğendim ben. Paquito da buradaymış. Hadi oynayalım onu. Ah be, keşke tutabilsem.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Öleceğim ben.
Okay.
Yapacak bir şey yok. Şöyle bakıyorum arkadaş ne yapıyor? Gatot'tan boş bir ulti geldi. Onun dışında ise Selena biraz stun denemesi yapıyor. Hayabusa ormanları çalıyor. Ama bu Eudora nerf yedi ama böyle biraz kırılganlara ve doğru oynadığımız zaman eski hasarı var gibi gibi. Bilmiyorum, Eudora oynuyor muydunuz öncesinde? Hasarına pek biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bilmiyorum ama eğer hasarını biliyorsanız ne düşünüyorsunuz yazabilirsiniz. Tankları tek atmıyor gibi. Bu arada bayağı iyi çekti de. Deneyeceğim bakalım yapmayı. Ne yapıyorsun sen?
Battle spell ready. Our turret has been destroyed.
Şöyle bir şeyler deniyorum ama. Yani takım arkamda olsa deneyeceğim.
Why does the fire never end?
Şöyle vurayım. Geliyorum oraya doğru.
Our turret is under attack.
Çok iyi tuttunuz.
You have slain an enemy.
Güzel. Hadi oynayalım. Oynayalım. Yaparız, yaparız, yaparız.
You have slain an enemy.
Güzel. Biraz daha oynayalım.
Our turret is under attack. Enemy has
Hadi bir Lord. Çok iyi. Öldü o da.
is under a double kill.
10 numara. Bu ölmeyeyim.
Attack the Lord. Ally has been slain.
Tamam. Şu item şu an büyücülere bayağı iş veriyor.
Inhibitor turret is under attack.
Eskiden büyü nüfuzu olayı eksiye inmiyordu. Şu an eksiye iniyor. O yüzden gayet güzel bir item.
Battle spell in cooldown.
Bakalım birilerini görebileceğiz mi? Şöyle bir mod değişelim.
An ally has slain Lord.
Buraya açılacak gibi durmuyor rakip ama yine de bakalım. Güzel. Şu an çok fazla vuruyorum. Direkt tek atıyorum. Flash'ımın olmaması biraz kötü oldu ama sanırım girip bitirebiliriz maçı. Şöyle bir bakalım. Öldüm ben ya. Güzel, Chou da tamamladı. Devamını bizim takımda tamamlarsa 3 ana kuleyi açarız. Bitmez ama 3 ana kuleyi açarız sanırım. Bu aralar yayınlara başlamayı biraz biraz düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Başlayalım mı? Başlamayalım mı? Yayınları biraz daha düzenli yapabiliyorum videoya nazaran. Ölmez umarım.
Your team destroyed a turret.
Güzel bir deneme geldi. Umarım kaçabilir. Güzel, ölmeyecek. Benim flash'ım da döndü. Şöyle bir içeri tek atabilirim. 5 kişilik bir fight olursa direkt penta bile atabilirim diye düşünüyorum. Buradaki durum ne? Vur bakalım. Kalkan alırsa bilmiyorum ama kalkan almadı. Ve item'ı parlak zırh çıkmış. Okey. Güzel. Oyna buna.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Tamam.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. The noise of thousands will never end. An enemy has been slain.
Öyle hadi. Çok güzel.
Free.
Bitirelim maçı. Arkadaşlar bu da böyle bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ne oynamamı istersiniz?
Victory!
Neler olmasını istersiniz? Yazabilirsiniz. Bu şekilde hasar metnini de birlikte inceleyelim. 16-4 oynamışız, gayet iyi. 136K buçuklusunu vurmuşum. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.